Hayda. Bu ne şimdi?
Geçmiş olsun. Yol kilit.
Siz bence yürüyerek devam edin. Buyur kardeşim. Eyvallah abi.
Ne yapacağız abi?
Ne mi yapacağız? 4 kişi kediye gireceğiz. Eşek ne yapacağız? Ha? Kalabalığa karışalım. Onlar gittikten sonra biz de aşağıdan uzarız. Hadi. Al şunu. Şimdilik yırttın pezevenk. Yırttın hadi. Bana.
İşte abi. Bu tombul düşürdü elmasları.
Bu kim?
Güney Afrika'dan akrabalarım dedi abi. Bir kız bir erkek. O sırada küfür filan etmiş. Ben ne dediğini anlamadım. O an elmasların şokundaydım abi.
Bu mu çıkardı kavgayı?
Evet abi bu.
E sen şüphelenmedin mi kardeşim?
Abi şüphelenmez olur muyum? Şüphelendim tabii.
Ah be Ferhat'ım. Bir anons etseydin ışık hızıyla gelirdik oraya.
Aramız olur muyum? Bendeki bütün numaralarını aradım. Maşallah benim telefonumda senin 10 tane ismin kayıt. Hiçbirisi de cevap vermiyor.
Bunlar gelirler mi yine?
Abi gelmez olurlar mı? Ben onlara öyle bir fiyat verdim ki. Yani İstanbul'da benden iyi fiyatı kimseden bulamazlar, merak etme.
Çocuklar, bu şahsın da fotoğrafını alın. Demek ki 5-6 kişiler bunlar. Kime güveniyorlarsa bu kaşarlar.
Evet sayın seyirciler. Sokak hayvanlarının katliamına sivil toplum örgütleri duyarsız kalmadı. Şu an bir protesto yürüyüşü yapılıyor. Sanat camiasının önde gelenleri de bu yürüyüşe katıldı. Hemen duyarlı bir vatandaşımıza mikrofonu uzatıyoruz. Beyefendi, görüşlerinizi alabilir miyiz?
Ne gibi?
Hayvan hakları ile ilgili.
Hayvanın hakkı hayvanın hakkıdır. Vermek lazım. Yol açık mı birader?
Bilmiyorum. Teşekkür ederim. Eyvallah.
İşte bu lavuk. Elmasları düşüren. İşte abi bak o.
Ha? Bu taksici değil mi? Ölmedi mi lan bu lavuk?
Hoş geldin Ferhat.
Hoş bulduk abi.
Abi bir mevzu vardı.
Nedir?
Televizyondaki şahsa bakar mısınız?
Kim bu?
Bizim taksici vardı ya abi, Cengiz'le işbirliği yapan. Teşkilat bunlar abi. Bizim kuyumcu Ferhat'a gelmişler. Emanetler de bu dombili de.
Abim inci tesbih yaptırdım. Çam sakızı çoban armağanı abi.
Tamam Ferhat.
Lütfen ikram.
Tamam. Ben sana alo diyeceğim. Çocuklar abinizi uğurlayın.
Sen bu adamlarını işi bitir demedin mi?
Lavuğa iki tane atıp bitirdik dediler abi.
Gelsin bakayım o pezevenk.
Esat!
Buyur abi.
Sen bu taksicinin işini bitirmedin mi?
Bitirdik abi. İki el ateş ettim herifin göğsüne. Daha sonra da göle attık. Herkes şahidimdir. Cemal abi yanlış görmüş olmasın?
Esat, ben hiçbir şeyi yanlış görmem. Hayatımda yanlış yaptığımı gördün mü oğlum?
Görmedim abi. Estağfurullah.
Sen adamlarına böyle mi iş bitirtiyorsun lan? He? Sana soruyorum.
Yok abi.
En güzel lafınız bu. Yok abi. Ulan İstanbul'da bir sürü kaçakçı var. Hiçbirinin malına bir şey olmaz. 3 tane sokak serserisi geldi. Bu kadar nüfus içinde beni buldu. Sonra da adamlarım geçmiş karşıma benimle lay lay lom yapıyor. Yok abi, kırdık abi, ettik abi. Anlaşıldı. Her işi kendimiz yapacağız. Bana bakın lan. Bu üç serseriyi bulduktan sonra sizinle hesabım var. Hadi toparlanın.
Miyav miyav.
Hav hav hav. Arkadaş nasıl bir yere düştük ya?
Gürkan abi sana bir şey söyleyeceğim, kızma ama.
Ya 48 saattir bana bir şey söyleyeceğim diyorsun, hala bir şey söylemedin. Orhan beni mi tutuyorsun anlamadım ya. Şu ipneye söyle şu kızı benim yanımdan uzak tutsun. Çağırsana şunu bir.
Duran abi. Gürkan abim çağırıyor.
Efendim abi.
Oğlum bak başımıza bir ton bela açtın. Bak kızı buradan götür. Götür.
Abi kurban olayım, bunu benden isteme. Kafamı sık daha iyi ya.
Sıkacağım yavrum, az kaldı. Yürü git. Yürü git, canımı sıkma benim. Sen ne diyeceksin lan?
Abi kalabalık dağılsın öyle anlatırım.
Orhan ev kirasını yemedin değil mi kardeş?
Yok abi öyle şey olur mu?
Ha, İnşallah.
Miyav miyav miyav.
Bak gördün mü, kaybettik. Sana o kadar dedim. Arabayı hızlı sür diye.
Abi yol kapandı, sürdüm. Ne yapayım? Abi sen iyi misin? Yüzün bembeyaz oldu.
Aç karnına koşturdum ya ondandır. Başım dönüyor, midem de bulanıyor. Şuradan bir limonata falan mı içseydik?
Bence hiç burada bekleme yapmayalım. Üzerimizde emanet var. Miting de var. Kesin burada uygulama olur. Gidelim o ibneleri evlerinin önünde vuralım. Birazdan damlarlar.
Hadi o zaman gidelim buradan. Hadi.
Lan Kaşar, nerede oturuyor bunlar?
Bana iki sokak ileride oturuyorlar. İsterseniz götürebilirim sizi. Benim de almam gereken abonem var zaten. Gözünüzü seveyim, bırakın ben gideyim abi, ne olursun ya.
Oğlum bir sus. Sen ne ağlak bir ibneymişsin ya. Bir kes sesini lan.
Ne yapıyorsunuz oğlum siz burada?
Efendim inceliyoruz.
Ne inceliyorsunuz evladım? Adamın alt tarafını mı? Tövbe tövbe. Hadi toplanın. Cumhurbaşkanı birazdan koşuya çıkacak. Arabanın da şase numarasını alın. Adres tespiti yapın. Bunu da otopsiye gönderin. Yakınlarına da haber verin, gelip alsınlar. Hadi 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 toplanın, acele edin. Hadi sallanmayın hadi. O ne yapıyor? Sen gel bakayım buraya gel.
Emredin amirim.
Sen sigara mı içiyorsun?
Yok amirim, ne sigarası? Hava sıcak, buhar yapıyor.
Git oğlum, git hadi. Git yerine, git, git.
Kardeşim benim aklım almıyor yani. Lavuğun biri gelip sana elmasları bıraktı gitti mi?
Evet abi.
Nasıl oluyor bu iş?
Abi ben sana anlatayım. Dün her zamanki gibi öğle saatlerinde pilavımı satıyordum.
Evet.
Sonra bir tane adam çarptı bana. Para kesemin içine elmasları koydu. Fotoğrafını çektim, 5 dakikaya geliyorum dedi.
Ne zaman oldu bu?
Senin aradığın saatlerde dün abi.
Elmaslar nerede?
Elmaslar evde.
Hangi evde?
Bizim evde kaybolmasın diye evdeki pilav tenceresinin içine koydum.
Sen şimdi gittin 40 tane elması pilav tenceresinin içine mi koydun? Oğlum siz beni kardeş katili mi yapacaksınız lan? Ha? O adamlar o yüzden mi bizim peşimizde?
Bilmiyorum abi, kimse kimseyi tanımıyordu.
Bilmiyorsun. Kediyi bırak kediyi.
Nasıl abi?
Kediyi yere koy.
Orhan, gideceğiz taksideki cesetleri çıkaracağız gölden. Ondan sonra eve döneceğiz, elmasları götürüp iade edeceksin. Duydun mu lan beni?
Duydum abi.
Adamlar o yüzden peşimize düştü değil mi? Bir de abinden saklıyorsun ha. Sinsi köpek. Sinsi köpek.
Abi, abi bilmiyordum ki.
Ticari çağır çabuk.
Koş abim çıldırdı koş. Taksi çağıralım koş.